Yaz diyorlar, şiir yaz. Derdini yaz diyorlar. Düşülen bir kuyunun hiç suyu çekilir mi? Daha nedir bu ısrar belki de bilmiyorlar. Dert diyorlar derdime, dermanım incinir mi? Gökteki bir yağmurum, göllere düşüyorum. Islanan gözlerimde duygumu biçiyorum. Sanki makas elimde kalbimi deşiyorum. İç diyorlar deminden. Sevdicek içilir mi? Bilinmeyen diyarın bilinmez mahzeninde, acı veren ne ise gönül hep ahseninde. Kanadı veren kudret uçurum ihsanında. Uç diyorlar iterek, kulluktan geçilir mi? Uç diyorlar iterek, kulluktan geçilir mi?